Evet, bugün bana takipçimden gelen çok açıklayıcı sözleri okuyacağım. Reis, daha fazla video atmalısın. Neredeyse günde 3 video atmalısın. Bir uzun, iki shorts. Oha anasını satayım. Oha! O zaman benim hayatım yok. Bak, benim neredeyse bir tane video çekme sürem bile 3-4 saat alıyor oğlum. Bir de üstüne shortsları ekleyince zaten benim hayatım yok anasını satayım. Tamam, şimdi gel sana bir tane hesaplama yapalım. Bak şimdi. Benim videoyu çekme sürem yarım saat olarak varsayalım ki zaten yarım saat. Üstüne onun editlemesi var. Onu da 1,5 saat olarak sayalım. Üstüne onun yayınlama süresi var. O da zaten 1 saat. Toplamda ne oldu? 3 saat. Bir de üstüne 2 tane shorts ekleyelim. Benim bir tane shorts videosu bulma sürem yarım saat. Tabii biz iki tane shorts yapacağımız için onu bir saate yuvarlayalım. Üstüne zaten benim bir tane shorts'u yapma sürem zaten 2 saat. Modları ayarla, yok Minecraft'a gir, yok şunu yap, yok bunu yap diye zaten 2 saat geçiyor aradan. Ve tabii biz yine her zamanki gibi iki tane yapacağımız için biz onu 4 saate yuvarlayalım. Bir de onun zaten editlemesi var. O da zaten yarım saat. Ve biz iki tane yapacağımız için bir saat oluyor. Zaten yayınlanma süreleri zaten çok hızlı geçiyor. Yani 1-2 dakikada zaten shortslar yayınlanıyor. Ve evet, shortsların toplamı ise tamı tamına 6 saat sürüyor. 6 saat! Ve şimdi tamamen bütün neydi zamanları topladığımızda 9 saat sürüyor bak. 9 saat. Abi ben 9 saat, bak ben bir günümün 9 saatini video çekerek harcayacaksam abi o zaman benim hayatım yok zaten. Zaten o benim bir günüm yani. 9 saat zaten benim bir günüm. Şimdi anladın mı neden bu kadar hızlı, bu kadar fazla video çekemiyorum?
İnşallah kardeşimize anlatabilmişizdir. O zaman
hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Bye bye.